Elazığ depreminin korkusuyla felçli adam yürümeye başladı. İnanılmaz. Yeşilçam filmi gibi. Evet, film değil, gerçek. Elazığ'da meydana gelen depremde rahatsızlığı nedeniyle 3 yıldır felçli şekilde yatağa bağlı yaşayan 70 yaşındaki Kenan Gül, deprem anında panikle kendini dışarı attı. Yaşlı adam yürüyebildiğini ancak depremin şokunu atlattıktan sonra fark etti. Bir baktım dış kapının önündeyim. Depremin büyük hasar oluşturduğu Kültür Mahallesi'nde eşi ve iki kızı ile bir apartmanın bodrum katında yaşayan Gül, deprem anında ailesine kendisini bırakmasını söylediğini belirterek, "Benim hastalığım belden aşağı tutmuyordu. Alt kısımları hissetmiyordum. 3 sene boyunca öyle çektim. Bu depremde de anlık korkudan dolayı birden ayaklandım ve baktım ki dış kapının önündeyim. Yürüyemiyordum. Depremin korkusundan mıdır, artık Allah'tan mıdır bilmiyorum," dedi. Ailem beni görünce çok sevindi. Aşağı indikten sonra yavaş yavaş adım atmaya başladığını anlatan Gül, o andaki şokla, korkuyla kalkmışım ayağa. Hiç farkında olmamışım. Belki de canımın derdine düştüm, ayağa kalktım. Belki de deprem olmasaydı ben o psikolojiyle yatabilirmişim. Ailem beni görünce öyle çok sevindiler ki ifadelerini kullandı. Düşmanım da olsa yürümesini isterim. Yürüdüğü için çok mutlu olduğunu da belirten Gül, kirada oturuyorduk. Bizim evimiz yok. Gezmede de uzun vadeli yürüyemiyorum. Yolda durup dinleniyorum. Ancak şu anda yürüyorum, çok iyi. Öyle bir felaketin Allah düşmanın başımına vermesin. Benim düşmanım da olsa yürümesini isterim, dedi. Netice olarak bir yorumcu şöyle noktalıyor bu mucizeyi. Acı bile içinde ne mucizeler barındırıyor. Bu videoyu yaparken Milli Gazete, Yeni Şafak, en son haber sitelerinden de faydalanılmıştır. Kendilerine teşekkür ediyoruz.